Sergiyi gezmek neler hissettirdi size?
Hı hı.
İsterseniz ilk sorumuz bu olsun.
Şöyle, ya benim de bir iki resmim vardı. Çok 5-6 yıl önce yaptığım. Görünce biraz duygulandım ilk etapta. <laughs> Yani bir kısmı bildiğim işler zaten. Gördüğüm resimler. Yeni işler vardı daha sonra gördüğüm. Yani bir söz söylenmeye çalışıyor. Bir şey ısrarla devam etmeye çalışıyor yıllardır. Çünkü konuların isimleri değişmiyor. Belli bir algı var, belli bir sistem var. Ve buraya gelen kişi o sistemin içinde hem yeni bir şey söylemek hem de onun içine dahil olmak gibi çatallı bir şeyin içinde aslında. Hani hem biraz özel olsun hem olmasın da, yani etrafın, atmosferin de çok dışına da belki taşmasın gibi bir şeyle, bir tavırla nasıl işte bir konuyu yapabilirim, nasıl işte yeni bir şeyler üretebilirim diye. Onun işte son yıllarda görmediğim işleri işte gördüm.
Şimdi biraz sizin sürecinizden bahsedelim. Eski mezunumuzsunuz ve bu atölyenin disiplininden de geliyorsunuz ama bir yandan da kendi sanat süreciniz devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta yakın zamanda da bir serginiz oldu.
Evet.
Siz mezuniyet sonrası ne yaptınız?
Ya şöyle, daha buradayken aslında öğrenciyken, okul devam ediyorken ne yapabilirim diye düşünmeye başlamıştım. Üniversite ikinci, birinci sınıflara yeni geldiğimde aslında. Çünkü buradaki sürecin kısa süreceğini farkındaydım ve kendime erkenden ne yapabilirim, ne düşünebilirim, bir takım soruları sormaya başlamıştım zaten. Daha okul bitmeden dışarıdaki sergilere katılmaya başlamıştım. İşte açık çağrılara, işte farklı grup sergilerine. Yani buranın eğitim anlayışı, burada bir şeyleri tartışmak, bir şeyleri açmak, süreci değerlendirmek bir öğrenci için tabii ki muazzam bir şey. Yani başka bir okula gidip gitmemekte ilk geldiğim sene biraz kararsızdım. Çünkü tanımıyordum. Böyle iyi yorumlar da almıyordum çok dışarıdan. İşte bir şeyler söyleniyor falan. Ama burayla tanışınca, bu alanı deneyimleyince gerçekten çok iyi hissettim. Tam olarak dedim <laughs> bu olmalıydı. <laughs> Yani çünkü yine eş zamanlı başka okullara gidip atölyelerine, Mimar Sinan'a falan gidip bakıyordum. Hani ne tartışıyorlar, nasıl ders işleniyor, işte neler konuşuluyor diye. Benim öğrenme metoduma da çok uygun değildi. Oradaki hiyerarşi de çok benim için zaten uygun değildi. O yüzden buradaki ortam, buradaki eğitim şeyi benim için gerçekten biçilmiş bir kaftan gibi bir şeydi yani.
Ya hem burayı değerlendirmek. Burada iyi bir resmin özeti nedir? Nasıl tartışılır? Ne olup ne biter? Yani resimle ilgili 7'den 70'e ne varsa konuşuyorduk ya da soruyorduk, ne bileyim, böyle gergin bir ortam vardı. Bazen hocayla da bu gerginlik bazen had safhalara da gidebiliyordu böyle kendi aramızda. Bazen burada öğrencilerle de, yani kendi aramızda da sert tartışmalar olabiliyordu yani. Bu iki şey arasında hem teorik olarak bir tarafını sürekli güçlendirmek, işte bir aç gibi böyle hemen ne alabilirim, ne bilebilirim, böyle bir şeyin içine düşüyorsun, bir havuzun içine. Ve bunun içinde işte bir değer üretmek, kendini ifade etmek, böyle gayet gergin, stres dolu işte bir zaman işte bunu düşünüp düşünüp hala <clears throat> yeni ne yapabilirim, ne düşünebilirim, neler olabilir? Bu sorular hiç değişmeden aslında hala bir şeyler üretmeye çabalamak yani diyebilirim.
Peki bu bahsettiğiniz gergin, belki atışmalı, tartışmalı süreci diğer hani burası tam bana göre dediğiniz noktada ben en çok etkilendiğiniz, hani sizi en çok besleyen kısım gibi geldi bana.
Hı hı.
Hani o gerginlik, belki bir şeyleri öğrenme, kendini geliştirme anlamında
Hı hı, evet. Hı hı.
bu yönde neler yaptınız kendi dünyanızda? Yani o sürece adapte olmak için o anlamda soruyorum.
Ya şöyle, yani bir şey göstermek istiyorsunuz ve bir şey var aklınızda, bunu kağıda dökmek ve bir şey ifade etmek istiyorsunuz ve bu yaptığınız şey belki biri tarafından çok ters bir yorumla, bir bakış açısıyla alt üst edilebilecek derecede sizi şey yapabiliyor ve sizin ne yaptığınızı, neler düşündüğünüzü, nasıl bir üretim sürecinden geçtiğinizi belki tarif etmeniz lazım. Ama bu bazen çok paralel de olmayabiliyor. Yani bir şey yaparken ki aldığınız aksiyon onu işte onun teorik anlamda sürecini tarif etmek, ne olup bittiğini işte göstermekle eş olmayabiliyor. Bu çekişmeli bir şey işte. Yani ve aslında bunun yeterliliği de çok yine tartışabilecek bir şey. Çünkü yani iyi bir resmin aslında çok da tartışılacak bir tarafı yoktur yani, böyle bu iki taraftan söz ediyorum ama hem doğru bildiğimi düşündüğüm, yani öğrencinin o zaman doğru bildiğini düşündüğü şeyle ortaya çıkan şeyin arasında bir bütünlük sağlamak. Bütün problem buydu aslında. Yani hem teorik anlamda bir mutlak bir şey bulmaya yaklaşmak, hem de görsel anlamda bir birlik nasıl kurulabilir? Çünkü bazen duygusal bir şeyle, bir düşünceyle, yani bir Bir tarafla yani bir şey gözünüzde sıra dışı görünebilir ya da buna çok kapılıyoruz zaten. Ben hala kapılıyorum. <laughs> Yani ama onun yani o konu için ya da gereken yani beklentileri karşılamıyor olabilir. Yani o şey farklı bir denge olabilir. Bunun içinde bir denge kurmak ve bunu öteye taşımak nasıl olabilir? Özellikle biçim dilini güçlendirmek. Yani hele ki yeni yeni öğreniyorken işte bir resmin planlarını, bir şeylerini daha yeni yeni tarif ediyorken bunun içinde işte gerginliğini, şeyini yani her türlü işte üretmekle, çünkü birçok şeyler tartışıyorduk. Ben birçoğunu hatırlamıyorum bile ama resimler burada. <laughs> Onlara dönüp bakıyorum. Evet bu falan.
Resimleri görünce hatırladınız belki de.
Yani tabii ki biraz daha şey oldum. Yani o yüzden hep bir üretim şeyiyle cevap vermek öyle bir alandı ve o anlamda ben de hep nasıl ifade edebilirim, nasıl söyleyebilirim diye bir şeyler deniyordum ve anlamaya çalışıyordum süreç nasıl işliyor diye.
Peki bu süreçte mesela buradan mezun olduğunuzda benim gördüğüm hani bir kendini bulma, kendini tamamlama süreci yaşanıyor burada ve buradan çıktığınızda bu konuda kendinize hani bir şey var, işte bir denize atıyorsunuz kendinizi gibi aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, evet.
Kendinizi nasıl bir yerde buldunuz? Yani çıktığınızda çok daha emin, net vesaire mi, yoksa hani daha geliştirme anlamında zorlayıcı süreçler yaşadınız mı kendinizi?
Ya kesinlikle zorlu. Çünkü ya burada resim yapıyorken ve hoca yaptığınız işleri beğeniyorken bu iyi hissettiriyor bir öğrenci olarak. Ama dışarıda bunun karşılığını bulmak, hani bunu dışarıya açmak tabii ki o kadar kolay olmuyor.
Hı hı.
Yani burada kapının önüne çıktığınız zaman <laughs> şeyiniz bitiyor yani kimse sizi tanımıyor. Yani aldığınız not ya da not çok şey değil de hani burada yapmış olduğunuz bir öğrenci olarak bir resmin, bir şeyin hemen kıymet görmeyebilir. Hemen insanlar wow işte. O yüzden benimki oldukça sarsıntılıydı. <laughs> Hiç öyle kesin net işte öyle bir sürecim olmadı yani.
Hı hı.
Yavaş yavaş hani işte katıldığım bir sergiyle ya da farklı farklı gittiğim atölyelerle yani o inşa süresi yavaş yavaş. Çünkü zaten benim de kendimi inşa etme sürem burada başladığı için ama burada bitmediği için
Hı hı.
devamlılığı öyle hala öyle devam ediyor bence.
Hı hı.
Yani bir şeyler hareket halinde sürekli.
Hı hı.
Öyle diyebilirim yani.
Peki atölyede yapılan işte tartışmalar, eleştiriler hani bazen kırıcı da olabiliyor ya.
Hı hı.
İşte bu sizin bir sonraki aşamalarınızda, yani okuldan sonraki süreçlerinizde size dayanıklılık kazandırdı mı?
Tabii ki yani burada <clears throat> hoca bize söylüyordu işte burada bu <clears throat> tartışmaları yapın. Yarın bir gün daha sizin için kolay olur. Çünkü başka insanların içinde, başka ortamlarda hani özellikle sanat çevresinde bu başınıza geldiği zaman şey durabilirsiniz, daha güçlü durabilirsiniz diye, kendinizi yaptığınız şeyi savunabilirsiniz diye. Bunu <laughs> defalarca kez yaşadım ve o zamanlar gerçekten anlıyordum hani ne olduğunu. Çünkü bir şey yapmışsın ve biri gelip hiç beklemediğin bir yerden vurabilir ve sen afallayabilirsin o an. <laughs> Yani bu çok muhtemel çünkü ve şey de değil yani legal bir şey sonuçta. Yani sınırlar içinde yaptığın şeyin rezalet olduğunu söyleyebilir yani. O yüzden bir dayanıklılık kazandırdı yani onu söyleyebilirim net olarak. Çünkü daha kendi yanı başında olan arkadaşına eğer ifade edemiyorsan, bir tartışma yaratamıyorsan dışarıda bunu yapmak çok daha zor oluyor. Hiç tanımadığın, hiç yüzünü bile ilk defa gördüğün biri için bu çok daha şeyli, sancılı yani.
Yani bir deneyim kazanmış oluyorsunuz aslında.
Tabii yani sonuçta sadece yapmak ve göstermekle kesinlikle olup biten bir süreç değil. İnsanlar anlamak istiyor. Mesela diyor ki at niye uçuyor diyor. Ben de duruyorum, bilmiyorum yani. Öyle bir süreci şeyi var yani.
Peki, şimdi ders belgeliği dediğimiz zaman 30 yıllık bir birikimden bahsediyoruz aslında.
Hı hı.
Siz de bunun bir parçası olarak bu sürecin nereye evrileceği konusunda bugün bazen tartışıyoruz.
Evet.
Müze fikri üzerine fikir geliştiriyoruz.
Hı hı.
Siz bu süreç için neler söylemek istersiniz?
Yani müze olmasıyla ilgili mi?
Evet.
Yani ben kendi adıma bir müze olmasını çok istiyorum. Çünkü çok iyi resimler var ve 30 yıllık bir geçmiş var. Yani hele ki bina da yıkılırsa, bir taşınma olursa yani bayağı sert bir darbe alır. Yani umarım öyle bir şey olmaz ama sanırım bir yıkılma kararı var şu an zaten.
Böyle bir sürecin de içindeyiz aynı zamanda,
Yani
Yani kesin değil aslında.
evet.
Kesin bir şey söylemiyor ama var gibi.
hmm. Yani ne bileyim mesela ben 2015'te ilk gelmiştim buraya. Şimdi bugün yine geldim 9 yıl sonra. Devam eden bir süreç var ve bu mekanın kendi bir hafızası oluşuyor, bir yaşanmış bir geçmişi var. Benden 20 yıl önce de devam ediyordu yani. Bunun bir parçası olabilmek, yani bunun içine sızmak, bir küçücük bir yerinde durmak eğitim açısından da zaten muazzam bir şey. Ama bunu böldüğünüz zaman, bunu kırdığınız zaman Eğitimin de aslında o modelin de alt üst etmiş oluyorsunuz yani. O anlamda yeni bir yere taşınmak, yeni bir yere kök salmak, yeni bir binaya, yeni bir şeye, bir yere gitmek bu eğitim formatını alt üst edebilir yani. O yüzden çok riskli ve hele ki bizim gibi yani resim, direkt resim yani ne bileyim belki hukuk fakültesi ya da daha teorik olarak hani baskın bölümler için bu kadar güçlü bir şey olmayabilir ama yani yine çok önemli. Kesinlikle sadece bir kıyas yapmaya çalışıyorum ufak. Yani görsel şey yüksek olan bir bölüm olduğu için bizde ya etkilerinin daha sert ve yıkıcı olduğunu düşünüyorum. O yüzden yıkılmaması, devam etmesini içten istiyorum yani. Buranın mimari olarak şey de çok uygun. Hani orada yani her şeyin olabildiği, muhtemel olduğu bir eğitim ortamı olduğu için ülkede sıradan bir sınıfta bile resim yapmak için, üretmek için yani oraya gidin ve oraya kullanın diye bir şey bile olabilir. Yani bunun olmayacağına dair hiçbir güvence yok. Çünkü her şey <laughs> olabiliyor yani. Bir gün uyanıyorsun ve olmayacak dediğin şey zaten olmuş oluyor. Çoktan olmuş oluyor. Onun da bize sirayet etmesi zaten sıra dışı bir şey değil yani. Ki zaten bu bölümün yıkılma kararı, işte bu tartışmaların dönmesi de bunun en büyük göstergelerinden biri şu an. Ya bir devamlılık olmasın istiyorlar. Yani tam bir şey kemikleşecek, onu ortadan bölmek ve parçalamak. Yani odağımızı da böyle ne bileyim yani dünyaya olan bakışını, işte olgularla, durumlarla, kişilerle, belki tarihle, birçok şeyle tam böyle bir şeyler oluşmaya ve bir bütünlük oluşturmaya çalışıyor. İşte eğitimciler ya da tam o anda onu parçalamak ve yeni baştan inşa etmek, yeni baştan bir şey kurmak. Dolayısıyla hiçbir şeyin tam olarak devamlılığının olmadığı, her şeyin bölündüğü, böyle bir garip bir zaman. Tam bir şeyler meyve vermeye, ilerlemeye daha böyle müsait bir kıvama gelmişken onu alt üst etmek, onu şey yapmamak. Bizim zaten en iyi yaptığımız şey bu olabilir. Yani bir yerde görmüştüm, 500 yıldır diyor, işte Türkler, işte bu coğrafyanın insanları hani yerleşemedi diye. <laughs> Gri bir şey, gerçekten öyle. Yani bir depremde her şey alt üst oluyor. Hiçbir şey yerinde durmuyor yani. Böyle taş üstünde taş kalmıyor. Bu nasıl bir medeniyet, nasıl bir şey bilmiyorum. Bunu işte düşünsel anlamda o depremi getirip sarsarak böyle hiçbir şeyi bırakmadan birisini doğa kendi şeyini yapıyor. Diğerlerinde bazı kişiler işte o depremi onlar bizzat yapıyor. Yani bölünen, yıkılan o zaman işte eğitim oluyor. O yıllardır devam eden şeyin altına aslında bir dinamit koyup onu paramparça ediyor. <clears throat> Öyle özetleyebilirim yani.
Mekanın da belli bir ruhu ve belleği var değil mi? Bu da ona da zarar verir aslında bir.
Tabii ki yani zaten o parçalanıyor. Yani tamam bir sıva, bir duvar, bir boya ama onun taşıyıcısı olduğu binlerce şey var. Yani kendi başına bir duvar olmanın ötesine taşıyor yani böyle herhangi bir yer olmanın çok ötesine geçiyor. Bizim işlerle yani bu şeylerle uğraşan insanlar için bu daha çok daha kritik. Çünkü mekanla, alanla kurduğumuz bağın şeyi yani derindir yani böyle 3-5 kelimeyle tabii ki özetlemek mümkün de değil ama sıradan yani kabul edilebilir ve hemen uyum sağlayabileceğimiz bir şey değil. Ben kendi atölyemde bile yerimi değiştirirken bir tuhaf oluyorum. Yani bir düzenini değiştirmiştim. 3-4 ay sonra alışabildim. Yani aynı alanın içindeyim. Güneşin açısı değişiyor. İşte tuvalin yeri değişiyor. İşte ne bileyim her şey değişiyor. Yani yine aynı alanın içindeyim. Ama 4 ay sonra <laughs> şey oldum. Düşünsene mesela kocaman bir eğitim alanı ve o kadar bin tane böyle şey olmuş geçmişten.
Öğrenci. İnsan geçmiş.
Yani onun alacağı darbe, o yıkım benimkinin yanında hiçbir şey. <laughs> Yani böyle ufak bir kıyas bile ne kadar yıkıcı ve sert olduğunu biraz tarif edebilir belki.
Ya burada bir parçalanmışlıktan bahsederken serginin ismi de daha bir anlamlı geliyor.
Tabii korunak.
Yani korunak dediğimiz zaman koruduğumuz değerler de var aslında burada.
Evet kesinlikle.
Peki bu anlamda bakarsanız ders belgeliğinin size kattığı, dünya bakışınızı etkileyen
Hı hı.
açılar neler oldu?
Yani şöyle <clears throat> ya boş bir levha gibi yani girince zaten bu alana işte felsefe kolu var, müzik kolu var. Bizden öncekiler belli şeyler tartışıyorlar, tartışmışlar, işte kayıtlar var, yazılar var. Yani resim yapmak için geliyorsun belki ama tam resim yapılıyor ama her şey yapılıyor resim dışında da öyle biraz da bir yer. Çünkü resmi zaten belki burada da devam edenleri sık sık görüyorsun ama genelde atölyesinde yani kim böyle çalışanların birçoğu sınav zamanı ya da şey kritik zamanlarda hep kendi alanlarında işte üretimlerini yapıp buraya getirip hani işte sınav üzerine vesaire konuşuyorduk. Öyle bir ters köşe olmuştum. Yani resim yapmak istiyordum ama her şey konuşuluyordu. Resim yapmaya <laughs> yani ne bileyim böyle garip sarip kılıçların üzerindeki motiflerden bahsediyorduk. Böyle mağarada bilmem yani O anlamda yani bir şeyin yani bir imajın, bir formun oluşturan nedir? Bu kültürün içindeki yeri nedir? Ya da dünyadaki karşılığı nedir? Bizdeki karşılığı nedir? Ya da aynı alan içinde işte tartışılan birkaç kişi içinde aynı şeyin aslında ne kadar sıra dışı olduğunu, ne kadar farklı olduğunu görmeye, tartışmaya ve bunun üzerine işte yeni kanallar açmaya hazırlayan bir ortam olduğu için yani çokça besleniyordum. Yani böyle hani çok iyi geldi falan deyip şey yapmak istemiyorum ama
Doğrudan bir belgelik çalışması içinde miydiniz o zaman?
yok, hiçbir şeye bağlı yani bir şey yapmıyordum ekstra.
Aha.
Hani bir kola bağlı değildim. Ama hepsini takip ediyordum. Ne çıkıyorsa okuyordum ya da dinliyordum ya da böyle şeydim. Ama yani dolu doluydu çünkü daha ya şimdi nasıl ilerliyor bilmiyorum. Hani nasıl bu kollar ya sosyal medyadan yine görüyorum. Ama bizim zamanımızda böyle hem tartışmalar çok yüksekti. Çok iddialı tipler vardı böyle hani sürekli şey burun buruna geldiğimiz <laughs> böyle sürekli gergin bir şey vardı. O anlamda iyiydi. Yani erkenden gelip şeydik böyle bir şeyler yapmak istiyorduk ve ilk etapta birbirimize karşı kendimizi nasıl ispat edebiliriz? Yani hemen yanında oturduğun birine karşı nasıl bir şey söyleyebilirsin? Nasıl bir ifade biçimi tercih edersin diye. Onu çok şey yapıyorduk, sömürüyorduk yani böyle bazen dediğim gibi böyle bu tartışmalar, bu gerginlikler had safhada olabiliyordu. Bazen de daha naif, daha böyle insani şeyde. Ama iyiydi bu işte. Çünkü gerçekten resim yapmak dışında başka bir şey <laughs> çok düşünmüyorduk. Yani hani ne olabilir, nasıl biraz daha farklı ya da daha sıra dışı bir şeyler yapabiliriz diye. O anlamda çok şey var. Yani ben birkaç kelimeyle şey yapamam. Yani burada doğdum diyebilirim öyle bir şey. <laughs> Yani o aydınlandığım gerçekten başlama yerim burasıydı yani. Böyle sonrasında zaten çok bir şeye ihtiyaç duymadım. Hani bir sürü kanal, bir sürü bir şeyler veriyor ve onları anlamaya, onlarla şey yapma. Hala ders notlarını okurum. Yani evimde var. Bir iki yıl sonra açar bir daha okurum. Ya da orada tavsiye edilen kitaplar var. Ya da işte sanatçı yorumları var. Zaten geniş ve kapsamı çok açık olduğu için tartışmalar ve konular devam ediyor. Yani burada olup bitenler sadece tabii ki burada kalıyor ama dışarıda bunun işte nasıl devam gelir, nasıl nerelere gider diye zaten anlamaya çalışıyordum yani diyebilirim.
Bir şey çok tuhaf geliyor. Ben onu bilmiyorum sebebini. Hani onu söylemek istiyorum. Yani şu an için demiyorum. Yani yumurta ya da bir masa, yani bunlar yani resmin objesi olabilecek muhtemel şeyler. Her şey olabilir. Yani görünen ne varsa konabilir. Yani ben 2-3 resmimde yumurta koydum ve refleks olarak gerçekten 5, 6, 10 yıl sonra işte yine yumurta yaptı falan öyle bir şey yerden yaklaşmadım. <laughs> Hani sadece o bütünlüğün içinde bir oval bir parça lazımdı ve ne koyabilirdim, ne olabilirdi düşündüm, bir şeyler denedim. Ve yumurtaların hani şey olmadığını, hani uyum içinde orada kullanabileceğimi düşündüm ve koydum. Ya burada da yine yumurta yapmıştım. <laughs> Yani böyle çok şey değil. Yani burada başlayan bir serüven tabii ki. Burada ilk işte şeyini attığımız bir konu. Ama işte zaman içinde benim de problemim biraz hep başa dönmek, tekrar olduğum yere dönmek olduğu için yani yeni bir şeyin hayalini kurarken tekrar başımı geriye doğru dönmek. Acaba neler yaptım? Nasıl bir süreçten geçtim? Neler çıkıyor işte. Hala bile öyle çalışırım. Yani bir şeyi kabul ederken ya da alanımın içine alırken daha bütünsel nasıl olabilir? Nasıl ilişkiler kuvvetli olabilir? Bunu soruyorum ve bazı resimlerimde de bu daha baskın görünür. Yani o yüzden bazı nesne seçimleri o yüzden direkt göze çarpabilir. Yani hem burada başlayan hem de işte 10 yıl sonra bir daha. Yani bu şeyi seviyorum zaten.
İyi çözümlediğiniz bir formken aynı zamanda bizim için biraz ahde vefa gibi olmuş.
Yani <laughs> öyle de tabii ki okunabilir. Sadece resmin ihtiyaçları neyse biraz da ona uyum sağlamak. Onun o doğanın içine girebilmek. Yani başka bir şey olsa yumurta bozsaydı onu çıkarırdım muhtemelen. Başka bir şeyle oraya yani bütünlüğü sağlamaya çalışırdım.
Yakın zamanda kendi solo serginizi yaptınız demiştik. Bu süreç içerisinde aslında biraz böyle galerilerle de çalışırken baskı hissettiniz mi?
Hı hı.
Yoksa orada bir özgürlük, yani özgür alan bulabildiniz mi kendinize? Ya da böyle çok fazla yönlendirmelere karşı direnç göstermek zorunda kaldınız mı?
Hı hı. Ya şöyle herhangi bir baskı hissetmedim açıkçası. Yani böyle çünkü bazı galeriler ya da mekanlar var öyle hani biraz daha direkt olarak yapma görmek istedikleri şeylerin tarifini yapıyorlar. İşte resmin konusundan, tekniğinden vesaire. Çalıştığım galeri öyle bir yer değil. Kesinlikle müdahale etmiyorlar. Aksine hani çıkan şey üzerinden, süreç üzerinden hani konuşuyoruz nasıl ilerliyor diye. Öyle bir baskı hissetmedim. Yani öyle bir şey olduğunu söyleyemem yani.
Çok teşekkür ederiz bize ayırdığınız keyifli söyleşi için, bu sohbet için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Hem ikinci sınıf öğrencileri olarak bizleri besledi hem de bu kaydı daha sonra dinleyecek olan herkese fayda sağlayacaktır.
Aha. Aynen. Harika.